Selamlar, ben Jahor. Biliyorsunuz ki bir önceki soygunumuzda, yani pardon özür dilerim, soygun ayıp, yani soygun değildi o. Bir önceki işimizde biliyorsunuz ki biraz orta düzeyde bir bankayı soymuştuk. Anneme babama söz verdiğim gibi onlara bir mezar taşı satın aldım. Arta kalan parayla da kendime birkaç tane villa ve birkaç tane spor arabası aldım. Tabii bunlara hiç girmeye gerek yok çünkü bunlar kişisel ihtiyaç diye adlandırdığımız için bunların lafını yapmaya hiç gerek yok. Şimdi her şey çok iyiydi. Havuzun başında oturmuşum. Güneşleniyorum. Bir yandan havuzun tadını çıkarıyorum. Bir yanda kızlar vesaire falan derken bu üç tane yavşak kapımı çaldı. Dediler ki abi bize verdiğin paralar yetmedi bize, bitti. Ya abi bir insan bir haftada nasıl üç bin dolar harcayabilir? Yani ben size bin dolar vermişim sana. bin dolar sana vermişim. bin dolar sana vermişim. Abi üçünüz birleşin üç bin dolarla geçinin yani nasıl yetmedi abi üç bin dolar? Ha tabii ben bayağı bir altı haneli dolarlar kaldırmış olabilirim ama neyse bunlara yetmemiş. Sonra dediler ki abi biz bir tane banka bulduk. Dedim güzel, tamam banka buldunuz, çok hoş. Yani üç beş kuruş bunlara kazansam yeter dedim. Sonra bir baktım beni buraya getirdiler. Arkadaşlar burası şehrin en güvenlikli bankalarından bir tanesi. Yani burada bizim götümüze şemsiye sokacaklar, haberleri yok. He, sana açarlar belki sana açarlar bilemem ama her türlü sokacaklar bize. Neyse şimdi arkadaşlar siz bunların böyle zengin gibi takıldıklarına bakmayın yani. Çünkü bunlar bu kıyafetleri daha demin şuradaki çöpten buldular. Ben gördüm bak ha, arabadan geldik buraya, arabayı park ettim. Tam arabadan inecektim, bir tane personel geldi. Tam geldi buraya, böyle buradan çöp poşetinin yanına buraya bir tane böyle poşet bırak. O poşetin içinde de bunların böyle üstünde giydikleri kıyafetler var. Neymiş? Beyaz yakalılar bu kıyafetleri eski diye atmışlar çöpe. Yani bunlar da böyle giydiler, zengin gibi takılıyorlar. Görüyorsunuz zaten birkaç tane yama var. Ya buna bakmayın, daha demin çöpten bir şey yapışmış, çıkarmamış salak. Yani bunlar zaten, oğlum bu ceketi niye attınız lan, mis gibi ceket. Neyse neyse şimdi arkadaşlar bunların fakir olduğunu şöyle gösterebilirim ben size. Bu herif normalde beyaz. Ya ben bunu bir ay önce gördüm. Bu herif normalde beyaz. Şimdi bunu böyle sabunla yıkarsanız bu beyazlaşır ama şu an kirden, tozdan, topraktan bu herif zenci gibi duruyor. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şimdi ben bunlara para kazandıracağım. O parayla gidecekler. Kendilerine güzelce bir yeni hayat kuracaklar. Evet, ilk önce içerideki adamımızla buluşacağız. İçerideki adamımızın nerede olduğunu bilmiyorum. Onu bulmamız gerekiyor ilk önce. Ama şöyle bir şuraları bir kontrol ediyorum. Telefon vesaire falan bulabilirsek iyi olabilir. Bu ne? Hmm, metal dedektörü. Bunlar da önemli arkadaşlar. Metal dedektörünün neden iyi önemli olduğunu birazdan anlatacağım. Hemen şunu bir açayım. Hemen açalım. İlkini yapıştıralım. Yeşildi galiba ilki. Aynen. İlki yeşil. İkincisi kırmızı. Buralarda bir yerlerde mi? Köşede falan mı acaba? Bakıyorum. Şuralarda içeride falan olabilir mi acaba? Bakacağız. Her yere bakacağız. Şimdi bu metal dedektörü şu yüzden önemli. Bizim kasaya giden yollarımız burada bir. Bir de yan tarafta iki tane var. İki tane kasaya giden yolumuz var. Ve bizim bu yollardan girebilmemiz için metal dedektöründen geçmemiz lazım. Tabii üstümüzde de hatırı sayılır sayıda birkaç tane alet olduğu için bu dedektörlere giremiyoruz. Gördüğünüz gibi ötmeye başlıyor hemen. O yüzden metal dedektörünü devre dışı bırakabilmek için de kabloları söküyoruz, kapatıyoruz. Kırmızı. Şuradan gireyim. Kırmızıyı bulabilirsek. Evet, bulduk. Hemen şunu bir, şunu bir hackleyelim hemen iki saniye. Kırmızıydı. Hemen bunu halledeyim. Kırmızı şalteri kaldıralım. Evet, diğeri de burada. Hemen onu da arayacağım.
Q R kodu lazım. Telefon da bulmam lazım benim. Aha, bizim beyazlı abi bulduk. Bu abi bizim içerideki adamımız. Onunla da konuşacağım birazdan. Beyaz. Kardeşim gider misin? Sıçıyorum şurada hadi. Git git. Beyazı da kaldırdım. Diğeri nerede? Diğerini de bulmam lazım. Köşelerde bir yerlerde olması lazım. Allah Allah. Nerede lan? Aşağıda mı acaba o? Bu arada oraya girmek için illa şey bulmamıza gerek yok. Barkod bulmamıza gerek yok. Şuradan içeriye gireriz. Şuradan çıkarız. Burası büyük ihtimal ofisin içine çıkıyordur diye düşünüyorum. Aynen. Şunu açarım. Burada mavi var. Mavi yok. Yine barkod lazım sunucu odasına girmek için. Sunucu odasına niye gireceğimizi de birazdan anlatacağım. Kolay gelsin abicim. Bak pizzalarını yememişsin ha. Haberin olsun, bunları ye. İsraf olmasın kardeşim. Burası sunucu odasına mı çıkıyor? Büyük ihtimal. Bakıyorum yok, çıkmıyormuş. Bunu alayım ben. Sunucu odasını halledeceğiz. Tamamdır. Şuradan bir gidelim bakalım nereye çıkacak bu. Tamam, tahmin edebiliyorum nereye çıktığını. Burası büyük ihtimal aşağıdaki ofislere çıkıyordur diye düşünüyorum. Sunucu odası yukarıda olduğunu düşünürsek. Aynen. Bu ne? Hmm, bilgisayarı sızıyormuş. Ha, kasanın şifrelerini buluyoruz galiba şu an. Aynen. Kasanın şifrelerini alalım abi. yetmiş altı altmış ve kırk üç otuz. İlginç. Yani şifreler biraz ilginç geldi. Tamam. Buranın da kilidini açalım. Çok iyi ya. Herhangi bir kırmızı ya da mavi kart bulmadan direkt bütün yerlere girebildik. Tabi yine de sunucu odasına girebilmem için benim barkod bulmam lazım. Onu da halledeceğim şimdi. Burayı bir halledelim. Tamamdır. Şurada birkaç tane abinin telefonlarını alalım. Yani kardeşim güvenlik üst seviye ya. Gerçekten güvenlik üst seviye. Aa, buradaymış. İyi. Güzel. Tamam, geleceğim. Hangi renk olduğunu unuttum. Büyük ihtimal beyazdı diye hatırlıyorum ama ben yine de emin olmadan hareket etmeyeyim. Bakayım. Kırmızıymış. İyi ki emin olmadan hareket etmemişim. Kırmızıyı da kaldırdım. Metal dedektörünü artık devre dışı bırakıp rahat bir nefes alabiliriz. Hop. Gelelim kapıyı da. Kapıyı kapatalım abi. Kapısız köyden mi geldik yani? Şimdi şunu da devre dışı bırakalım. Çok güzel. Metal dedektörünü devre dışı bıraktım. Sıra geldi sunucu odasına girmekte. Sunucu odasına girmek zaten basit şu an. Kapıyı açıyorum, kapatıyorum. Buraya girmeyeceğiz. Buraya gireceğiz. Hemen Q R kodunu okutuyorum. Hop, içeri girdim. Kapıyı yine kapattım. U S B belleği taktım. İşimiz bu kadar basit. Bakıyorum herhangi bir şey var mı alabileceğim? Yok, lazım olabilir diye düşündüm. Yok herhangi bir şey galiba. Tekrar kontrol ediyorum. Yok, tamam. Çıkabiliriz. Tekrardan şurayı kapatalım, ne olur ne olmaz. Abimizin yanına gidelim. Abimiz yine ne yapacağımızı söyleyecek bize. Evet, şu an anlatıyor galiba. Aynen abi, aynen. Aynen. Çok haklısın abi. Ver hadi, ne yapacaksak ver. Tamam. Kimlik etiketlerini aldık. Bunlarla beraber aşağıda abiyle buluşacağız. Çok güzel. Buraya mı gelecek abi? Tamam. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Aha, mavi. <laughs> Saygılar abi, saygılar, saygılar. Abi bir gider misin? Şunu alacağım. Bir git. Oğlum git lan. Manyağa bak ya. Lazım olur bu. Manyağa bak ya. Aldım. Tamam. Abi şunu ben de şifreye bakayım. Ha şimdi arkadaşlar buradaki önemli olan şey de şu. Bu abiye niye ihtiyacımız var? Şu yüzden ihtiyacımız var. Bizim kasalara giden iki tane yolumuz var. Bir şu tarafta, bir de bu var. Bizim buralardan içeri girebilmemiz için içerideki yetkilisinin birisinin lens okuması, işte bakma bana öyle ya. Bakma bana, dön önüne. İşte gözünü okutması lazım güvenlik için. Şimdi şifreye bakıyorum. altı ve yedi var. Şifremiz neydi? yetmiş altı altmış olabilir. yetmiş altı altmış. Tak. Evet, abimiz de gözünü okutursa. Evet, çok güzel. İçeriye girebiliyoruz artık. Hemen içeriye giriyorum ben. Oo, şurada bir tane güvenlik var. Şuradaki kamerayı sızabilsem iyi olacak ama sızamadık. Tamam. Yok yok, görmedim beni. Ne yapacağız? Ben şuraya bir gideyim. Bir kendime iyice bir güvene alayım. Çünkü bir tane bir tane kameraya sızmam lazım arkadaşlar. Bir tarafı güvene alabilmem lazım. Tekrardan buraya geçeceğim. Şu tarafa geçeceğim. Kameranın altından dolaşmam lazım. Beni görüyor mu? Şurayı da açalım. Burası da ikinci bir çıkış yolu. Dediğim gibi iki tane kapı var derken bundan bahsediyordum.
Buradaki de kapı. Bunun altından dolaşabiliyorum kolayca. Umarım abi bir tezeklik çıkarmaz derken hemen arkasına dönerken geçtim. Çok iyi, çok iyi. Birinci aşama tamam. Tabii biz içerideki paraları aldığımız zaman bu ne? İçerideki paraları aldığımız zaman buradan nasıl çıkacağız? Hiçbir fikrim yok. Bayağı bir zorlayacak büyük ihtimal. Bayağı bir zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Oo, wow, wow, wow. Yapma be. Yapma be. Yapma be. Şuna sızalım biz de. Tamam, mavi kartımız var. Mavi kartını halletmiştik daha önce. Şu abi görmeden şuraya geçeyim ben. Ya şaka mısınız siz ya? Bu ne abi ya? Tamam. O kasanın bilgisayarında sızmayı gerçekleştiriyoruz. Evet. Abi yapma. Görmedin beni, görmedin. Sakin ol abi. Abi sakin ol, beni görmedin. Burada kimse yok. Hepsi bir hayaldi. Evet. Mavi kartı da bulduk. Çok iyi. Burayı da açayım. Oo iyi iyi iyi. Al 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 al. Az kalsın yakalanıyorduk yani. Vallahi billahi az kalsın yakalanıyorduk. Kafayı yardım yakalansaydık. Tamam, artık aşağıya inebiliriz. Hayda. Abi kapının açık olduğunu fark etti. Fark etsin. Önemli değil. Önemli değil. Fark edebilir. Şuraya sızmayı gerçekleştirelim. Çok iyi.
You ran out of time.
Hayda. Süremiz mi varmış ya? Of of. Ne yapacağız? Hızlı hareket etmem lazım. Hızlı hızlı hızlı. Hemen hızlıca. Hemen buna etkileşimi girelim. Hemen erişimi veriyorum kendime. Kaç saniye? Hmm, tamam. Çok iyi. Hemen şunu okutuyorum. Çok güzel. Artık içerideyiz arkadaşlar.
It's yours. We need to make sure the money ends up in the right place.
Evet, çok güzel. Bunları etiketi yerleştirelim.
That cash won't stay.
Bunları hemen etiketleyelim. Hepsini etiketleyelim ki paralar bize gelsin arkadaşlar. Hepsini etiketledik galiba. Tamamdır. İçerideyiz.
Oh, I like.
Şimdi bunları nasıl çıkaracağız? Asıl önemli olan konu o. Burası bayağı bir uzun sürecek. Bayağı bayağı uzun sürecek hatta. Bakalım nasıl olacak? Ben de merak ediyorum. Keşke kolay bir yolu olsa ama maalesef yok. Çünkü geldiğimiz yolun aynısını geri çıkacağız şimdi. Bayağı da çanta var. Yani dört çanta almamızı istiyor ama ben alabildiğim kadar alacağım. Bakalım ne kadar alacağız, o da var. Evet, şimdi gördüğünüz gibi iki, dört, beş çanta oldu. beş çantayı hallettik. Oo, buradan bayağı bir çanta çıkacak ya. Bu çantaları nasıl arabaya götüreceğiz bilmiyorum. Orası çok büyük sıkıntı zaten. Orası çok büyük bir problem. Çünkü gördüğünüz gibi yani şu an tam üstümüzde bir tane güvenlik görevlisi var. Tam yolumuzun üstünde de bir tane var. Ondan sonrası problem değil. Çünkü ondan sonrası zaten şey olacağı için, özel bölgede olduğu için sorun olmayacak ama buradakiler sıkıntı yaratabilir. Çünkü burada görürlerse bizi suçlu ilan ederler direkt. Bilerek çantaları şuraya atıyorum. Keşke birden fazla çanta taşıyabilsek. Ama işte olmadığı için maalesef. Buraya ilk önce şu büyükleri alalım da. Hatta şunları ben dışarı atayım. Fazla olanları dışarı atayım. Bize çünkü asıl parayı kazandıracak olanlar bunlar arkadaşlar. Yani üç tane salan lafına uyup buraya kadar geldik. Paraları çantaya dolduruyoruz. Umarım başımıza bir iş gelmez. Umarım yakalanmayız. Buradan sonrası artık kolay kısım diyebilir miyiz? Emin değilim. Tam kolay diyemeyiz. Tam kolay diyemeyiz ama en azından diğer yerlere göre daha kolay diyebiliriz. Keşke şuradan bir tane çıkış olsa da direkt buradan halletsek ama maalesef işte olmuyor, öyle bir şey yok. Evet, bütün parayı aldık galiba. Kaç çanta oldu? Bayağı bir çanta oldu galiba. Şöyle bir sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Yüksek ihtimal yirmi bir çanta var burada. Aynen, yirmi bir çanta var. Öncelikle hedefimiz dört tane çantayı götürebilmek. Şimdi nasıl götüreceğimizi bir planlayalım. İlk önce bütün paraları Buraya kadar çıkartacağım. Parayı para arabalarına atlıyor. Ha, buraya mı atmam lazım? Ha. Okey. Ben para arabaları derken tamam tamam dur dur. Buraya atacakmışız. Tamam. Dur dur. Tamam. Ben bunları buraya atayım ya. Para arabaları derken tamam ben de diyorum bunlar niye boş? Tamam ben şuradakileri alayım mı abi ya? Burada bir hata almış. Bir hata almış. Çok özür dilerim. Tam olaya hakim olmayınca böyle oluyor işte. Yani her şeyi tek başımıza yapınca durumlar böyle oluyor maalesef. Her altı tek başımıza yapıyoruz yani arkadaşlar. Dışarıdan yardım eden kimse yok. Girecek misin içeri? Teşekkür ederim. Yani bir kere de tekte gir ya. Galiba üç tane oluyor bir tanesi. Şöyle iki. Bu da dört galiba. Tamam. Tamam. Bunları da atalım. Ya bir an çok korktum bütün çantaları dışarıya taşıyacağım diye. Vallahi çok korktum. Düşünüyorum hani nasıl yaparız nasıl ederiz falan diye de. Allah'tan buradaki çantaları şey yapmam lazımmış benim ya. Vallahi kafayı yardım yoksa abi. Çok iyi. Onun bir tane çanta eksik mi bana mı öyle geldi? Yok sol tamam iki tane kaldı diyor. Tamam sıkıntı yok ya. Doğru doğru. Bütün çantaları aldık tamam. Tüm ganimetleri emniyete al. Tüm ganimetleri emniyete aldık. Çok güzel, artık buradan çıkabiliriz. Tabii yakalanmadan çıkmamız lazım. Hmm. Bu da burada. Bu burada. Buradan gideceğiz. Yakalanmamamız çok çok önemli. Abi bir dakika, asansör mü? Asansör mü? Ne bu? Oo çok iyi çok iyi. Of. Ne oluyor lan? Ne açılabilir? Koşayım ben, bir şeyler oluyor. Hmm. E garaja geldik. Burada ne yapacağız? Okey, artık çıkabiliriz. Tamamdır. Bu kadar basit. Yani koskoca bankayı yine tek başımıza soyduk. Bakalım ne kadar cukkalamışız. Of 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 of. bir milyon üç yüz bin dolar kaldırdık. bir milyon üç yüz bin dolar kaldırdık oğlum. Bu kadar basit bu oyun ya. Ya kardeşim bu kadar basit ya.